Atatürk'ün vasiyetinin en önemli noktası
Aslında bu iddiaları ilk kez gündeme getiren
iki bin yirmi üç yılında Türkiye Cumhuriyeti ibaresinin
Atatürk'e ait vasiyetin bin dokuz yüz otuz sekiz yılında mühürlenerek. İlkay Buharalı YouTube kanalına hoş geldiniz. Atamız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü andığımız bu özel günde özel bir video ile karşınızda olmak istedik. Geçtiğimiz günlerde araştırmacı yazar Haluk Özdil'le bir söyleşi gerçekleştirmiştik. Söyleşinin içeriği farklıydı ama Haluk Özdil Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili çok çarpıcı bir açıklamada bulundu. Gizlenen bir vasiyetten bahsetti o söyleşide. Önce o söyleşinin ilgili kısmını ekrana getirelim. Hemen ardından söyleşiyi yaptığımız günden beri benim yapmış olduğum araştırmaları ve sonuçlarını paylaşacağım sizinle.
Atatürk'ün bir de vasiyeti var. Bak ben bu konuyu araştırıyorum. Atatürk'ün vasiyetine e, henüz ulaşamadım ama Genelkurmay'da saklandığını biliyorum. Bu aslında bin dokuz yüz seksen iki yılında açıklanacaktı. E, Kenan Evren dedi ki ben baktım Atatürk'ün orada aşk mektupları var, önemli değil diye saçma sapan bir açıklama yaptı. Ama ben içeriği konusunda fikrim var. Bilen insanlar da var benden başka çok insan var. iki bin on üçte açıklanacaktı, açıklanmadı. O şeyde Atatürk'ün vasiyetinin en önemli noktası şu. iki bin yirmi üç yılında Türkiye Cumhuriyeti ibaresinin kaldırılması, bunun yerine Türkiye Cumhuriyetleri Birliği ibaresinin getirilmesini istedi. O vasiyet açıklanmalı. Tekrar söylüyorum. Buradan devlet yetkililerine duyuruyorum. Vasiyeti açıklayın. Bakın bu çok önemli. Atatürk bir şeyi görmüş. iki bin yirmi üç yılında Türkiye Cumhuriyetleri Birliği oluşacak demiş. Ve onun detaylarını e, öğrenmek istiyorum. Çünkü o vasiyeti gören bir adamın oğluyla görüştüm. Adam ben de gördüm dedi. Fakat adam kayıp. Adamı bulamıyorum. Adam kayboldu. Bu bir yerde de canlı yayına çıktı. Bunun çok eski zamanlarda yapılma yayını var. Yani iki bin on üç iki bin on dörtlerde. Fakat kayıp adam. Ulaşamadım.
Bu olayı mı anlatıyor Haluk Hocam? Yani Türkiye Cumhuriyeti Birliği'ni kurun.
Babasının evet,
Bunu anlatıyor bu olayı.
onu anlattı. Yani vasiyeti gördüğünü, vasiyeti gördüğünü, okuduğunu, bizzat okuduğunu, babası şeyde görevliymiş işte o dönem. Ee, ilk başta arşivde değil, direkt Çankaya Köşkü'nde arşivdeyken orada görevli gördüm diyor.
Şimdi.
Sonra Genelkurmay'ın korumasına alınmış. Genelkurmay'ın korumasına alındıktan sonra görme şansımız yok. Çünkü Kozmik Oda gibi bir yerde saklanıyor. Bir o var, bir de Atatürk'ün tılsımlı bir gömleği var. Birçok insan bilmiyor. Atatürk'ün tılsımlı gömleği var. O da Genelkurmay'da saklanıyor. Yani saklanıyor derken korunuyor.
Görenler var. Anlatanları çok dinledim. Basına da çıktılar. Ben göremedim. <coughs> Çünkü izin vermiyorlar. Yani bunlar ikisi de saklanıyor.
Tılsımlı gömlek şey, yani bizim padişahlarımızın da var. Hani astrolojik harita e, yıldızlı,
Onun benzeri. Evet. Evet. Benzeri bir gömlek. Evet.
anladım. Öyle bir gömleği de var demek ki Atatürk'ün. Şimdi bu çok önemli ve aslında parçalar da yerine oturuyor. Siz de bunun için anlatıyorsunuz.
Oturuyor.
Şöyle bir toplayacak olursak, bir, esas mesele Karabağ ya da Azerbaycan değil aslında Türkiye.
Evet.
Bir bunu anlıyor.
Evet. Aynen. Aynen.
Bir, Türkiye'nin Orta Asya'ya ve Atatürk'ün işte vasiyeti yerine gelmesin ki eminim biz bilmiyoruz ya, onlar biliyorlardır.
Aynen.
Çünkü Kenan Evren demek ya da ne bileyim bunu bilen bazı kişiler de zaten çok şey demek.
Tabii. O bilgiler çoktan gitmiştir oraya.
Çok, aynen öyle.
Ondan eminim yani. Hı hı.
Yani bu ülkede şunu bilin ki arkadaşlar, bu ülkedeki bütün darbeler, bu ülkede değil, iddia ediyorum yeryüzündeki bütün ülkelerdeki bütün darbeler dış kaynaklıdır.
Evet.
Hiçbirisi ben değildir.
Dış kaynak.
Yani e, çünkü her darbe bir ülkenin zararınadır. Hiçbir aile kendine zarar verir mi? Yani ma- mantık yürütelim, vermez.
Tabii ki canım, tabii ki, tabii ki. Ya bak şöyle bir şey İlkay, şimdi o malum bir terör örgütü var Türkiye'de. İsmini anmıyorum ki reklamı olmasın diye. Tamam mı? Aksi takdirden iyi ya da kötü anıyoruz. O pisliklerin reklamı oluyor. O yüzden herkes anlıyor. Şimdi bunun benzeri, bu terör örgütünün birebir benzeri Kolombiya'da vardı. Kolombiya'da vardı. İsmi de FARC. İnternete yazın, eski FARC'ı görürsünüz. FARC'ın şöyle bir özelliği vardı. Köylüleri öldürür, oraları gasp eder, orada kendine özerk bir bölge kurmaya çalışan bir örgüttü. Marksist bir örgüt olarak lanse ediliyordu. Ama üç sene önce gördük ki Amerika tarafından desteklenen, bütün finansmanı Amerika tarafından yapılmış bir örgüt olduğu ortaya çıktı. Araya giren de, daha doğrusu Amerika araya girdi, tuttu, barış süreci diye bir süreç başlattı Kolombiya'da ve ondan sonra tuttu Kolombiya devletiyle o terör örgütünün yüz binlerce insanın katili, aynı zamanda oradaki uyuşturucu tacirlerinin de koruyucusu ve satıcısı olan bir örgüttür. Bu aynen buradaki gibi devletle barış sürecinde oturttu ve şimdi o katiller Kolombiya'da Millet Meclisi'nde milletvekili.
Aynen.
Öldürdükleri yanına kar kaldı. Araya giren, barışı sağlayan Amerika ve İngiltere. Bunu bilmezseniz bu ülkenin gerçeğiyle yüzleşemezsiniz. Önce dünyaya da bakacaksınız. Dünyayı okuyamazsak Türkiye'yi de okuyamayız. Hiçbir şey bu bölgeyle sınırlı değil.
Bir toparlayacağım sadece Haluk Hocam. Doğru mu?
Tamam. Tamam.
Birincisi Atatürk'ün vasiyeti yerine gelmesin ve Türkiye Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetlerine, Orta Asya'ya ulaşamasın.
Doğru.
Birinci plan ulaşamasın.
Ulaşamazsın. Kesinlikle bir plan bu.
Yani şu koridor Şu genişledikçe genişlesin.
O koridor, evet, evet.
Karabağ meselesi daha çok da bu. Haluk Özdil'in çarpıcı iddialarını dinlediniz. Aslında bu iddiaları ilk kez gündeme getiren Haluk Özdil değil. bin dokuz yüz seksen yılında Atatürk'ün gizli vasiyetinden ve vasiyetin saklandığından ilk defa bahseden iki bin on üç yılında aramızdan ayrılan merhum araştırmacı yazar Aytunç Altındal olmuş. Altındal gizli vasiyetin hatta dört yüz sayfalık olduğunu bilecek kadar detaylara girmiş pek çok yazısında ve söyleşisinde. Aytunç Altındal, Atatürk'e ait vasiyetin bin dokuz yüz otuz sekiz yılında mühürlenerek saklandığını ve elli yıl sonra açılmasını istediğini söylüyor. Ancak bin dokuz yüz seksen sekiz yılında dönemin Cumhurbaşkanı Kenan Evren, Türkler henüz buna hazır değil diyerek vasiyetin açıklanmasını yirmi beş yıl daha erteliyor. iki bin on üç yılına gelindiğinde ise vasiyetten hiç kimse bahsetmiyor. Aytunç Altındal iddialarını bir nokta ileriye taşıyarak bin dokuz yüz altmış dört yılında Celal Bayar'a gizli vasiyeti sorduğunu ve kendisini de doğruladığını, ancak birkaç sene sonra tıpkı Kenan Evren'in söyleyeceği gibi öncesinde Celal Bayar'ın da henüz vasiyetin açıklanmasına insanların hazır olmadığını söylediğini ifade ediyor. Aytunç Altındal'ın açıklamalarına göre vasiyetten haberi olanlardan biri de bin dokuz yüz ellilerin başlarında başbakan olan Adnan Menderes. Öyle ki Adnan Menderes'in mecliste yaptığı o çok meşhur konuşma, dilerseniz hilafeti getirebilirsiniz konuşması da aslında Atatürk'ün gizli vasiyetine dayandırılıyor. Çünkü gizli vasiyetteki maddelerden biri Altındal'ın tahminlerine göre hilafetin geri getirilmesiyle ilgili. Güçlü iddiaların bir başka ayağındaysa Mersinli iş adamı Meriç Tumluer var. Meriç Tumluer'in babası Kazım Karabekir'in yanında görev almış eski bir asker ve ailesine vasiyetin bir kopyasının bırakıldığını iddia ediyor Meriç Tumluer. Bu vasiyeti bir gün mutlaka açıklayacağını ama öncelikle devlet eliyle açıklanmasının uygun olduğunu vermiş olduğu her röportajda, çıktığı her platformda dile getiriyor. Aslında dile getirmekle de kalmıyor. Pek çok resmi makama, mahkemelere başvuruları var. Onlardan biri de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Meriç Tumluer yine vermiş olduğu bir röportajda iki bin on beş on Kasım'ında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Anıtkabir defterine iki bin yirmi üç yılı için belirlediğiniz hedeflere ulaşarak vasiyetinizi yerine getirmiş olacağız yazdığını, bu yazıdan da yola çıkarak aslında Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da vasiyetten haberi olduğunu düşündüğünü söylüyor. Gazeteci Nuray Başaran ise iki bin on bir yılında dönemin Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri ve farklı orgenerallere gizli vasiyeti sorduğunu ve hiçbirinden de hayır, vasiyet yok yanıtını almadığını söylüyor. bin dokuz yüz seksen yılından beri zaman zaman gündeme gelen bu iddiaları ne enteresandır ki hiçbir devlet yetkilisi bugüne kadar reddetmedi. Hiçbir resmi ağızdan birebir verilen isimlere rağmen hayır böyle bir gizli vasiyet yoktur açıklaması gelmedi. Atatürk hilafetin geri getirilmesini, bir Türk İslam Birliği kurulmasını mı vasiyet etti? Yoksa kimilerinin görüşlerine göre geçmişte olacaklarla ilgili pek çok öngörüsünden bahsetti ve onlar şok edici şekilde gerçekleşti mi? Vasiyet neden açıklanmıyor? Bilmiyoruz. Bildiğimiz tek şey iddiaların açıklanmaya muhtaç olduğu ve eğer gerçekten Atatürk'ün böyle bir gizli vasiyeti varsa bir an önce kamuoyuyla paylaşılması gerektiği. Atamızı sevgi, saygı, hürmet ve rahmetle anıyoruz.